Ve onu diriltiriz. Nasıl diriltiriz? Ama olarak diriltiriz. Kör olarak diriltiriz. Ve o dirildiği zaman şöyle der. Ya Rabbi ben dünyadayken gözleri gören bir adamdım, sağlıklı bir adamdım. Her gün renkleri seçebiliyordum. Her gün yapmam gereken işleri bana verdiğin gözlerle yapabiliyordum. Ama ben gözlerimi kapattım. Sen beni öldürdün, canımı aldın. Sonra bana canımı iade ettin mahşer günü. Gözümü bir açtım ki açmaz olaydım. Görmüyorum. Sen beni niye kör olarak dirilttin? Kul dirilir dirilmez Allah'a bir sual soracak. Kim? Dünyadayken, yaşıyorken Allah'ın kitabından yüz çeviren Allah'a soracak. Ne soracak? Ya Rabbi beni niye kör dirilttin? Allah da cevaben şöyle diyecek. Sen dünyadayken benim kitabımda yaşamadın. Keyfine göre bir yaşam sürdün. Ben seni kalbinin atmasından dolayı sorumlu tutmadım. Ben senin aklının hayal gücünden dolayı sorumlu tutmadım. Ben senin acıkma duygundan dolayı sorumlu tutmadım. Yani insanların fiilleri iki türlüdür. Akaid maddelerinden bir tane maddeyi söyleyelim. Bir, gayri ihtiyari fiiller. İki, ihtiyari fiiller. Gayri ihtiyari fiiller. Kalbimizin atması. Hepimizin kalbi her gün binlerce defa atar. Tık tık. Allah, Allah. Her gün. İstisnasız. Zaten durduğu anda pompalamayı bırakıyor kanı ve beden birkaç dakika içinde ruhunu teslim ediyor ve ölüyor. Şimdi Allah Teala bize mahşer günü kalbin neden bu kadar çok attı diye sorar mı sormaz mı? Sormayacak. Neden? Gayri ihtiyari fiillerden. Bir adam şunu diyebilir mi kalbine? Kalp kardeş bak çok yorgunum. Bugün çok stresliydi. Bir yarım saat dursan ben bir kafa dinleyeyim be. Kalbe böyle bir şey diyebilir misiniz? Diyemezsin. Gayri ihtiyari fiil bu. Durduğu anda ayvayı yedin. Hemen şehadete başla. Salavat getir. Gidiyorsun. Bir adam şunu diyebilir mi? Mide kardeş, önümüzdeki 3 gün boyunca acıkmayı düşünmüyorum. Beni sıkıntıya sokma. Var mı aranızda midesiyle konuşan? Mide kardeş bak beni sıkıntıya sokma. Önümüzdeki 3 gün acıkmayacağım. Ramazan geliyor şimdi bir ay. Ben bir ay boyunca gün içinde sakın açlık hissi bana verme, ben dayanamıyorum. Bak Ramazan'da bazıları çok zorlanır ha. Midesine düşkün olan günde 10 öğün yiyenler vardır. 10 öğün. Fındık, fıstık, çay, meyve suyu, şu bu devamlı yanında çekmecesinde atıştırmalık vardır. Devamlı. Lokum, mokum bilmem ne çikolata. Durmaz. Onun midesi durmaz. Tıp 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 besmelesi sol elle boyuna götürür. Günde 10 öğün yiyor. Bir saat bile aç kalmaya dayanamıyor. Böyle insanlar var. Oruç bunlara en zor gelen işte. Çok zor geliyor. Bu adamlar bile midesine söz geçiremezler.
30 gün boyunca mide kardeş Allah rızası için rica ediyorum açlık duygusunu bana tattırma diyemezsin. Neden? Gayri ihtiyari bu. Açlık duygusunun olmayacağı bir tek yer vardır. Neresidir o? Cennet. Allah bize nasip etsin. Amin ya mu'in. Tokluk duygusunun olmayacağı bir tek yer vardır. Şimdi burada sofraya bir oturuyoruz akşam iftarda. Sofrada var 10 çeşit. Allah bereket vermiş. Ama ortada bir sıkıntı var. Tatmin olmadan, yani doymak istemeden doyacağız. Her şeyden yemek istiyoruz. Gözümüz aç. Bu bize kesmez diyoruz sofraya oturduğumuzda. Doymak istemiyoruz ama doyuyoruz. Lapa lupa lapa lupa pideler mideler böyle. Ekmekler falan peşi peşine bir geliyor. Zaten ekmekle pideyi bizim Türkler, bizim Müslümanlar, bu ülkedeki insanlar ne yapıyor? Ekmekle pideye bir abanıyor. Yemekten fazla ekmek ve pide mideyi doyuruyor. Sonra ne yapıyor ya? Çok şiştim be. Hocam çok şiştim ya. O kadar da yemem gereken çeşit vardı, nimet vardı, yemek vardı, yiyemedim ya diyor. Doyuyor. Doymayacağımız yer neresi? Rabbim nasip ederse cennette doymak yok. Cennette acıkmak da yok. Orada ne var? Zevk için yemek var. Devamlı lezzet almak için, zevk için yiyeceğiz. Allah bize nasip etsin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu gayri ihtiyari fiillerden. Aklımızdaki hayal gücü, işinde çalışıyorsun, bir işle meşgulsün fakat beyninin küçük bir kısmı bir hayal kuruyor geleceğe dair. Ya ileride durumum şöyle olursa bir araba alırım be. Bundan sonra sohbete artık arabayla giderim. Hem giderken 3-5 arkadaşı da götürürüm. Beyninin bir kısmı hayal kuruyor. Bu hayal gücü esnasında bazen de şeytan geliyor ve günah hayali kuruyor. Yok mu böyle bir şey? İnsanın tabiatında bu var. Şeytan vesvese veriyor ve günahın hayalini kuruyorsun. Allah bundan sorumlu tutuyor mu? Tutmuyor. Gayri ihtiyari fiillerden bunlar. İhtiyari fiiller nedir? Bizim seçimini yaptığımız fiiller. Ezan okundu. Ezan okundu. Ben namazı kılacak mıyım, kılmayacak mıyım? İşte bu benim seçimim. Şu anda kardeşim, bakın kaderi anlamamız için çok rahat bir temsil getiriyorum. Kardeşim önüme bir tane çay koydu. Ben bu çayı içecek miyim, içmeyecek miyim? Bu bilgi kime ait? Bu bilgi aranızdan kimseye ait değil. Hocam bir dakika içinde zaten içersin ya, öyle değil. Bir dakika ömrüm var mı yok mu bilmediğim için bilene aittir bu bilgi. Bilen kim? Allah Teala.
Şimdi kader sırrında Allah Teala benim bu çayı bitirip bitiremeyeceğimi biliyor. Ve bunu bir yere yazmış. Neresi o? Levh-i Mahfuz. Levh-i Mahfuz'a yazmış bunu. Şimdi beni burada seçim şansına bırakmış. Bana ihtiyar vermiş, özgürlük vermiş. Ben bu çayı sağ elimle mi alacağım, sol elimle mi alacağım? Sağ elle almak ibadet. Çünkü sünnettir. Resulullah Aleyhisselam her şeyi sağ elle yerde içerdi. Sol elle almak tahrimen mekruh, şeytan adeti. Devam ettirirsen ve önemsemezsen günaha girersin. Hafife alırsan dinden çıkarsın. Bir çay ya. Bakın kader nasıl bir şey? Bismillah. Bak şimdi şu anda sınavdayım. Ortada mübah olan bir nimet var. Ve seçimi kim yapıyor? Kerem Hoca yapıyor. Neyle aldım? Sol elle aldım. Gidiyor, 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 gidiyor. Oradan İdris abi bana dedi ki hocam şşt, ne yapıyorsun ya? Hop sakin ol. Hocam bu olayları da biz sana öğretmeyelim ya. İdris abi bana hemen oradan ilmi bir mesele söylüyor. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki sol elle şeytan yer ve içer. Siz sağ elle yiyin. Müslüman kardeşim ne yaptı bana? İkazda bulundu. Şimdi olay nerede bitiyor? Yine benim iradem. Yine seçimi ben yapıyorum. İster kibir yaparım. Ya sen ne bilirsin be? Ben bu işin mektebini okumuşum kardeşim. 20 seneden beri ben ilim okuyorum ya. Derim kibir yaparım. Ve inattan, sırf inattan orada mahcup oldum diye, beni insanların yanında mahcup etti diye sol elle içerim. Tercihi kim yaptı? Allah mı zorladı, ben mi yaptım? Seçimi ben mi yaptım yoksa Allah mı beni zorladı? Ben yaptım. Yaratışı kim yapar? Yaratışı da Allah yapar. Seçimi biz yaparız ama yaratmayı Allah yapar. İşte kaderi böyle anlamak lazım. Sol elden çıkartıyoruz hemen bu çayı, ne yapıyoruz? Sağ ele alıyoruz. Bismillah. Hacı abi de şöyle yaptı. Oh, çok şükür kurtardık paçayı. Elhamdülillah sol elle içmedi dedi. Şimdi kardeşler, gayri ihtiyari olan hiçbir fiilden Allah bizi sınava çekmeyecek ama ihtiyari olan az önce verdiğim örnek gibi bütün fiillerimizden Allah bizi sınava çekecektir. Bu fiillerden bir tanesi nedir? Rızıktır. Bakın bir tarlaya tohumu atmak bizim irademizdir. Tohumu başak olarak bitirip bitirmemek Allah'ın iradesidir. Allah'ın kudretidir. Yaratışı o yapar. İster oraya güveler serdeder, güveler yaratır. Küçük küçük hayvanlar yaratır. Ve o başakların tamamını çürütür, kurutur. İsterse der ki, ey hayvanlar buradan çekilin. Bu kulum çalıştı ve ben onu varlıkla imtihan etmeyi, sınav etmeyi karar kıldım der ve Allah başakları oradan bitirir. Başakları bitirmek kulun işi değildir. Başakları bitirmek Allah'ın işidir. Buna yaratış denir. Kul yaratamaz. Kul hamle yapar.
Bilgisiyle, Allah'ın kendisine verdiği ilimle faaliyete geçirir ama sonucu Allah belirler, yaratışı Allah yapar.